Merhaba arkadaşlar, Hayvanlar Bilgisi'nin 9. bölümüyle sizlerleyiz. Ve bugün minibüsle video çekeceğiz. Vın. Atla sen şuraya, ben de videoya başlayayım. Yaşam alanı aksolot. Yaşam alanı Güney Meksika. Boyut 20-30 santim. Besin yumuşakçalar, balık ve eklem bacaklılar gibi yakalamayı bildiği her şey. Şimdi biraz geriye gidiyoruz. Kargalara başlayacağız. Kargalar ve akrabaları. Amerikan kargası. Yaşam alanı Kuzey Amerika. Boyut 40-53 santim. Besin, tahıl, tohum, kuru yemiş, küçük taneli meyveler, böcek, sucul hayvanlar. Amerikan kargasının kav kav kava ve benzeyen özel bir ötüşü vardır. Bu hayvanlar çöp dahil her türlü şey yedikleri için çok yaygındırlar. Kargalar yemeklere erişmek için dal ya da taş gibi aletler de kullanırlar. Kırmızı cennet kuşu. Yaşam alanı Endonezya. Boyut 33 santim. Besin meyve ve küçük taneli meyveler. Tüm cennet kuşlarının çiftleşme gösterilerinde kullandıkları çok renkli ve gösterişli tüyleri vardır. Erkek kızıl cennet kuşlarının uzun tüyleri 5-6 yaşına kadar çıkmaz. Yaygın kuzgun. Yaşam alanı Kuzey Amerika'nın batısı ve kuzeyi. Boyut 56-69 santim. Arabacığım sen de bir uçuş yap bakalım. Boyut 56-69 santim. Besin leş, yavru kaplumbağalar, dahil küçük hayvanlar, kuluçkadaki balıklar, yumurta, böcek, balık, bitki, insan besinleri, çöp. Yani her şeyi yiyormuş. Bir şey değil mi? Kuzgunlar kurtlar için gözcülük yapıyormuş. Kuzgunlar bir av gördüğünde en yakın kurda gidip bağırıyorlarmış. Ve kurtları ava götürüyorlarmış. Kurt da bulduğu avı yiyerek etin kalanını kuzgunlara bırakıyormuş. Yüzyıllardır devam ediyormuş bu. Kameraya bak.
Melodies dedi konte. Ah.
Öyle bak demedim.
Melodies dedi konte. Ah. Arkadaşlar 100.000 like atmazsanız Kayra ölür. Tamam hadi bıraktım.
Lan Nur, lan Nur.
Kuzgunlar genelde tek başlarına ya da çift olarak yiyecek ararken görülürler.
Babalar sözünü tutar.
Uçarlarken cambazdırlar. Ayrıca havadayken bir dalı atarak yakalamak için arkasından pike yaparlar. Aynı zamanda muhteşem taklitçilerdir.
Melodious. Let ah.
Git artık git. Mavi alakarga. Yaşam alanı Kuzey Amerika. Boyut 25-30 santim. Besin böcek, kuru yemiş, tohum, tahıl. Mavi alakarga sosyal ve vokal olan diğer bir kuştur. Çağrı kombinasyonları ile beraber yüz, ibik ve vücut hareketleri ile iletişim kurar. İbiği kabarık bir alakarga agresiftir. Meşe palamudu ise en sevdiği yiyecektir. Çatal kuyruklu drango. Yaşam alanı Sahra altı Afrika. Boyut 25 santim. Besin böcek. Çatal kuyruklu drango diğer türleri taklit edebilme becerisiyle tanınır. Ayrıca yavruları tehlikede olduğunda atmaca ve diğer iri kuşlara saldıran agresif bir kuştur. Şakıyan vireo. Yaşam alanı Kuzey Amerika, Meksika ve Orta Amerika'ya göç eder. Boyut 12 santim. Besin böcek, ayrıca küçük taneli meyveler. Bir şey takılmış. Besin böcek ve ayrıca küçük taneli meyveler. Bu kuşun ötme davranışı birçok ötücü kuşunki ile aynıdır. Sen de bir uç bakalım arabacığım. Oraya düş demedim be. Üreme alanına ilk olarak erkek gelir ve kendi bölgesini şarkıyla belirler. Takiben dişiler gelir ve erkek onları kesintisiz şarkılarla cezbetmeye çalışır. Yeşil saksağan. Yaşam alanı Asya. Boyut 37-39 santim. Besin omurgasızlar, küçük sürüngenler, memeli yavru kuşlar. Ya abi kapa videoyu. Kuşu oraya koymayacaksınız. Anladınız mı? Kuşu oraya koymayacaksınız. Yeşil saksağının yeşil rengi tüylerindeki sarı pigmentler ile tüy düzenini ışığı mavi görünecek şekilde yansıtmasının bir kombinasyonudur. Sarı ile mavinin karışımı yeşil rengi oluşturur.
Küçük karga. Yaşam alanı Avrupa kuzeybatısı, Orta Asya, Afrika'nın kuzeybatısı. Boyut 34-39 santim. Besin bitki, omurgasızlar, çöp. Karga ailesinin tüm üyeleri parlak cisimleri toplamayı severler. Hayvan sınıflandırma sistemini oluşturan bilim adamı Carl Linnaeus küçük kargayla bilimsel adını bu davranışlardan dolayı vermiştir. Bu da tür adları Latince para anlamına gelen moneta kelimesinden türetilmiştir. Muhteşem lir kuşu. Yaşam alanı Avustralya. Boyut 1 metre. Besin böcek. Bu kuşun erkeği tüm türler arasında en karmaşık şarkıyı söyleyendir. Bu şarkı kendisine özgü melodisinin yanı sıra diğer kuşların, koalaların, dingoların ve hatta elektrikli testere avlayan köpeklerin taklitlerini de içerir. Uzun kuyruklu örümcek kuşu. Yaşam alanı Sahra altı Afrika. Boyut 50 santim. Besin böcek, küçük kuşlar. Vallahi başlayacağım. Kuş yiyorlar ya. Kuşları yeme. Gerçi sen de bir kuşsun ama kuşları yemeyeceksin işte. Kuşlar, sürüngenler, memeliler. Uzun kuyruklu örümcek kuşlarının zekice bir anlamlı şekli vardır. Kancalı gagasıyla böcekleri ve sürüngenleri yakalar, avlarını diken ya da sivri ağaç dallarına saplayarak öldürürler. Bu şekilde zehirlerden ve iğnelerden kurtulmuş olurlar. Arkadaşlar video burada bitti ama ben size bir şey daha anlatayım. Martılar var ya, tırtılları avlamak için ne yapıyorlar söyleyeyim mi? Tırtıllar toprak altında yaşadıkları için toprağa tık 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 sesler gelince yağmur yağıyor sanıp toprağın nemlendiğinde dışarı çıkarlar. Ve ecellerinin geldiğini fark etmeyip av olurlar martılara. Ve bugünlük de videomuz bu kadardı. Bugün biraz şey olabilir ama şimdi şu arabam son bir kez 5 defa atlayış yapsın. 2, 3, 4, 5. 2 tane geriye, 5, 3 tane öne gittin. Hadi bay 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 bay. Çok vakit kaybetmeyeyim.